Annem. Güzel kızım mısın sen benim? Çok mu güzel bir kızsın sen? Hı? Ne oldu? Ne oldu? Gel bakalım. Geliyor musun cüce? Geliyor musun sen anne? Gel bakayım. Gel bana. Buraya gel. Cüce. Gel. Aa, ben gideyim Bella'yı seveyim. Bella'yı mı seveyim? Seni mi seveyim? Çok akıllı bir kızsın sen. Anneciğim. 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 Güzel kızım. Geliyor musun? Anneye geliyor musun? Gel bakayım buraya. Bella'yı mı seveyim ben? Bella'yı mı seveyim ben gideyim? Gel bakayım. Hı. Seni mi seveyim? Seni mi seveyim güzel kızım? Yavaş.